Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün nohut pilav mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün nohut pilav mukbang yapıyoruz ve yanımda turşularım ve yeşil soğanım var. İçecek olarak da ayran aldım. E, nohut yemeği ve pilav klasik Türk yemeği. Bugün de Türk yemeği yapalım dedim. Artık farklı farklı şeyler yapacağız. Dediğim gibi bayramdan sonra farklılıklar olacak demiştim. Evet, buyurun başlayalım. Bugünkü konuşmalarımız arkadaşlar, e, gündelik konuşmalar, neler yapıyorum, neler ediyorum, onları anlatacağım. Buyurun başlayalım. Ben e, nohut yemeğini ve pilavı çok severim. Dedim mukbang de çekeyim, niye olmasın? Türk yemeği. Sonuçta ben Türk mukbanger'ım. Hmm. Soğanından da yiyeceğim. Şu sert tarafı sanırım. Hmm. Aman Allah. Muhteşem ya. Hmm, hmm. Siz de benimle birlikte bir yemek yapın gelin. Karantina hala devam ediyor. Ne yapıyorum evin içinde? Ben fazla dışarıda çıkamıyorum biliyorsunuz. Ee, ne yapıyorum? Evde bir mukbang'le uğraşıyorum. Çekimiydi. Mesela artık şeyde günde iki çekim oluyor. Ee, bir mukbang bir de A S M R. İkisini birden çektiğim için işlerim daha da yoğunlaştı. Ee, ne yapıyorum? Bir önce sabah onu çekiyorum. Montajıdır, yemeğidir, yemek hazırlığıdır. Ondan sonra onu atıyorum. Ondan sonra mukbang'e hazırlanıyorum. Ne yiyeceğim falan. Ondan sonra aslında yiyeceklerimi liste ediyorum ama mesela evde ne varsa o gün onu da yapabiliyorum. Mesela evde bu vardı. Dün yaptı annem. Dedim ki neden olmasın, Türk yemeği çekeyim. Farklılık olur. Hep hamburger, tost, patates. Yani gerek yok. Mesela Koreliler hep şey aynı şeyleri yiyorlar. Benim niye aynı şey? Biz Türk'üz. Bizim mutfağımız zengin.
Hmm, hmm, hmm. Çekimlerle uğraşıyorum işte. Ondan sonra sizin güzel yorumlarınıza cevap veriyorum. Öyle geçiyor vakit. Ee, YouTube'da şeyler izliyorum. Böyle oha diyorum kanalı falan var ya, onların yemek yeme şeylerine bayılıyorum ben. Onları izliyorum. Aslında ben yemek mukbangçiyim, yemek kanalıyım ama onları da izliyorum, izlemiyorum değil. Türkleri pek izlemiyorum. Daha çok Korelileri, Korelilerin A S M R'larını izliyorum. Hoşuma gidiyor yani. Öyle. Yemeği sulu koyacaktım ama yok dedim ya. Dün sulusunu yedim güzel, ekmek falan bandım. Bu sefer de böyle böyle nohut pilav tarzı yaptım. Biraz suyundan da ekledim. Böyle daha iyi gidiyor bence. Yemek yemeye aşığım. Instagram'da neler yapıyorum onu anlatacağım. Instagram'da işte kendi takip ettiklerime bakıyorum. Arkadaşlarım ne atarsa sayfalara bakıyorum. Komik sayfalar. Böyle düğün sayfaları falan var. Yemek, onlara falan bakıyorum. Bir de şeye bakıyorum. Cemile Kaya. Cemile Kaya sıfır sıfır yedi. Allah'ım ne komik bir kadın o ya. Onu izlerken gülmekten ölüyorum. Bir de şey Murat Muratoviç'i çok izlemiyorum. Ona da bakıyorum da. Cemile ona laf attığında böyle falan izliyorum. Böyle peltek peltek yapıyor ya. Ay çok komikler ya.
Turşu koydum ama yemedim. Bir tane atayım ağzıma. Koyduk ne de olsa yemek lazım. Şöyle. Oh. Mis. Mis gibi ya, daha ne olsun. Böyle iştahlı yemem sizin hoşunuza gidiyor mu? Ben onu merak ettim. İştahlı yiyorum ama ya aslında mukbang'in de amacı o yani. Hem sohbet hem de iştahlı yemek. Aa, gözüm sulandı, acıymış. Şu kısmı çok zor alınıyor ya. Böyle yiyeceğim. Her yerde dağıttım. Ay acıymış biber. Mis gibi anne yemeği. Tabağı bitireceğim valla. Şöyle oh mis. Arkadaşlar yememi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Önerileri açığım.
Şimdi biraz yiyelim. Şöyle güzel. Videolar beni artık yoruyor. Böyle ikişer ikişer. Ama olsun. Ben atacağım. Yine de atacağım sizler için. Ba- belki iki olmaz. Yine eskisi gibi günde bire düşeriz. Bakalım, ben ayarlayacağım. Kuru bak, ben kuruyu çok sevmiyorum arkadaşlar. Kuruyu pek sevmem. Belki içinizde sevenleriniz vardır ama ama nohuta bayılıyorum. Nohutu seviyorum.
En aktif olduğum sosyal medyada arkadaşlar Instagram ve YouTube. Onlardayım. Twitter'a da giriyorum. Gündeme bakıyorum. Bazı şeyler bakıyorum. Dizilere bakıyorum. Öyle. İyi yedim yalnız. Ben yarına kadar hiçbir şey yemem ben. Size bir şey diyeyim mi? Harbi çok iyi gitti. E ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün nohut pilav mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.